Ovo je pravi šumadijski opanak. Mi kažemo sa kljunom ili nosom.
Bu gerçek Şumadiya çarığı.
To isključivo nose muškarci.
Biz gagalı veya burunlu çarık deriz. Bunu erkekler giyer.
U našem kraju u Šumadiji se kaže šiljan, u drugih se nešto kaže sa kljunom, pa sa lulom, neko kaže sa krivinom, neko kaže sa čunkom, neko kaže sa kišom.
Şumadiya'da bu çarığa şilkan, diğer yerlerde ise gagalı çarık veya borulu çarık denir. Kavisli çarık ya da mekikli çarık diyenler de var.
A ovaj opanak, on je ženski opanak, bez kljuna.
Bu da burunsuz kadın çarığı.
To nose devojke, žene, isto kulturno-umetničko društvo.
Folklor grupları bunu kullanıyor.
Znači, sa kljunom nose muškarci, a žene nose bez kljuna.
Burunlu çarıkları erkekler, burunsuzları kadınlar giyer.
Zanatlija mora da se rodi za određeni zanat.
Kişinin icra edeceği zanaatla ilgili yeteneğinin olması gerekir.
U to vreme kad sam ja učio zanat, nisam se ja pitao ništa, nego me je deda poslao da učim zanat u zadrugu.
Dedem beni zanaat öğrenmem için kooperatife gönderirken bana fikrimi soran olmadı.
Kad sam počeo, ja sam 4 godine završio osnovnu školu, znači 11.
Bu işe ilkokuldan sonra başladım.
i 12. godinu, od 7 do 3 sam učio zanat, a od 4 do 8 večernja škola 3 godine.
Hem zanaat öğreniyor hem de gece okuluna gidiyordum. 3 yıl böyle devam etti.
Bilo je 40 učenika, od tih 40 učenika <laughs> samo sam ja ostao na ovom poslu.
40 öğrenciydik ve sadece ben bu işe devam ettim.
Ja sad imam dva dečaka, nisu loši, ali to sam ih jedvo našao.
2 çırak yetiştiriyorum. Fena değiller. Onları çok zor buldum.
Sedi se ceo dan, na primjer ako radi 8 sati, 10 sati, sa stolice ne ustaje.
İşimiz gereği saatlerce yerimizden kalkmadan çalışıyoruz.
Opanak se sve radi mokro, znači u vodi je, kad se to izdanfuje, kako mi to kažemo, onda ovo je zvana boda koju svuda naokolo izbodemo, onda šivenje sa oputom, kad to sve naokolo šivenje uradimo, postavljamo na kalupu, sa kašikom je navlačimo i onda lozicu naokolo, onda kaiš.
Çarıkları ıslak olarak işliyoruz. Bizim deyimimizle çarık gün yüzüne çıktığında boda denilen bir aletle çarığın kenarlarına delikler açıyoruz. Sonra da çarığın çevresini ip şekline getirilmiş olan deriyle dikiyoruz. Kaşık yardımıyla çarığı kalıba yerleştirdikten sonra çevresinden sırma geçiriyor ve kayış takıyoruz.
Kad to sve uradimo, to mora da se suši dan, dva i to je taj opanak je gotov.
Bu işlemler bittiğinde çarık 1-2 gün kurumaya bırakılıyor ve artık hazır hale geliyor.
Isto, ja sam napravio i najmanji opanak na svetu, veličina zrna pasulja.
Fasulye tanesi büyüklüğünde olan dünyanın en küçük çarığını yaptım.
Evo vidite kako izgleda.
İşte çarık bu.
A napravio sam i najveći opanak na svetu koji je dugačak 3 metra i 20, nosi broj 450.
Dünyanın en büyük çarığını da ben yaptım.
Da bi ga čovjek nosio treba da bude visok 20 metra i težak 1 tonu.
Uzunluğu 3 metre 20 santim. 1 ton ağırlığında biri giyebilir.
Ovo Ovaj džinovski opanak je težak 222 kila, a kalup na kome je rađen merio je 1080 kila.
Bu devasa çarık tam 222 kilo ağırlığında. Yapım aşamasında 1080 kiloluk bir kalıp ve 4 metreküp söğüt ağacı kullanıldı.
Otišlo je 4 kubika građe vrbove i rađen je na dve dizelice.
Çarık hazırlanırken 2 vinç çalıştı.
Opanak je pre 2 godine ušao u Ginesovu knjigu, otišlo je 10 najvećih bikovskih koža, oko 40 kvadrata.
Çarık 2006'da Guinness Rekorlar kitabına girdi. Yapımında 40 metrekare deri kullanıldı.
Imamo ovako, ovo su sa čarapom. Evo ovde, na primjer, za cigarete, za čačkalice, za cvet, za flašice ove veće, za četkice neke, za ove sad telefone.
Burada çoraplı çarıkları görüyorsunuz. Örneğin bunlar sigaralar, kürdanlar, çiçekler, şişeler, fırçalar ve telefonlar için kullanılıyor.
Ima dosta namena.
Pek çok yerde kullanılabilir.
I sad je interesantan opanak i on je sad na ceni.
Bugünlerde ilgi görüyor.
U međuvremenu su fabrike činile svoje, tako da su se gasile te zanatske radnje, tako da danas ja mislim da u Srbiji nema ovakva radnja kao što je ja imam.
Fabrikalar devreye girince bu zanaatın icra edildiği yerler kapandı. Bugün Sırbistan'da benim dükkanım gibi bir dükkan daha bulamazsınız.
Ovo je bila nošnja, zato su se zadruge 54.
Eskiden hepimiz çarık giyerdik.
godine vrlo svesno ugasile, prešlo se na obuću, fabrike obuće, ali danas se najviše koristi za kulturno-umetnička društva, retko ko nosi to sada.
1954'te kooperatiflerin hemen hepsi kapanıp yerine ayakkabı fabrikaları açıldı. Bugün nadiren giyiliyor. Sadece kültür sanat etkinliklerinde kullanılıyor.